Merhaba. Arkadaşlar, bugün sizlerle Jest Roleplay sunucumuzu tanıtacağım. Öncelikle konseptten bahsedeyim. Konseptimiz Türk konsept. İstanbul'da geçiyor. Sesli. İsteyenler yazılı rol yapabilir. Ve hard ekonomi. Ve arkadaşlar şunu da belirteyim. Şu an sunucumuz aktif değil. Açılış tarihi Discord üzerinde belli olacak. Yani oradan duyuru geçilecek. Discord adresimizde olmayanlar açıklama kısmında Discord linkine Discord adresine giriş yapabilir. Arkadaşlar şimdi diyelim oyuna yeni başladınız. Arabanız mı yok? Buraya geliyorsunuz. Zaten burayı bilmeyen yoktur. Sahilde. Florya'nın sağ tarafı. Burayı bulamayanlar F11 harita üzerinden buraya ulaşabilir. Şurada zaten araç kiralığı direkt bastınız. Burayı işaretliyor. Neyse arkadaşlar, buraya geldiniz diyelim. Şurada bir tane eleman var. Bu elemana sağ tık yapıyoruz. Konuş diyoruz. Şurada arkadaşlar arabalar var. Müsait diyor. Boşta olanlar. Neyse diyelim bir tane biz kiralayalım, deneyelim. Kirala diyelim arkadaşlar. Max 4 saate kadar kiralayabiliyoruz arabayı. Biz 1 saat kiralayalım. 1 saat bastık. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Arabamız şöyle geliyor. Ve şunu da belirtmiş olayım arkadaşlar. Şu an iki aracımız mevcut. Birisi Samp, birisi Meta. Samp arayüzüne geçiş yapmak için t/samp yazarak Samp arayüzüne geçiş yapabilirsiniz. Meta arayüzüne geçiş yapmak için t/mta yazarak tekrardan Meta arayüzüne geçiş yapabilirsiniz. Ve arkadaşlar şu sistemden bir bahsedeyim. Burası Bitcoin alma sistemi, Bitcoin alma satma sistemi. Zaten Bitcoin bilmeyenler yoktu. Şimdi buraya geliyorsunuz. T/bitcoin al diyoruz. Evet, şu anda Bitcoin alıyor. Şurada bazı para, sanal paralar da mevcut. CHS gibi filan, XRP gibi. Arkadaşlar şu anda Bitcoin aldık. Şöyle envantere bakalım. Evet, şu anda Bitcoin'imiz gelmiş durumda. Bitcoin sanal para. Ve şimdi diyeceksiniz ki bu sanal paranın yükselişini nereden anlayacağız? Discord üzerinde Bitcoin artışları Discord üzerinde bir oda üzerinde yapılacaktır arkadaşlar. O oda üzerinde yükselişler filan her gün oraya atılacaktır. Onun sayesinde de yükselişleri o oda üzerinden kontrol edebilirsiniz. Zaten şu an odası mevcut. Sunucu açıldıktan sonra yükselişler her gün atılacak o odaya. Diyelim ki satmak istiyorsunuz. Tekrar şuraya geliyorsunuz. Bitcoin sat yazıyoruz. İsteyenler yükseldikten sonra da satabilir. Aynı Bitcoin mantığı. Evet, şu an 3000 TL'ye sattım. Param da geldi.
Şöyle arkadaşlar, aynı şekilde bu para birimleri de alabilirsiniz. Hepsi mevcut burada. Yani bütün hepsinin yükselişleri Discord üzerinde belli olacak. Arkadaşlar bir de pizza sisteminden bahsedeyim. Buraya geliyorsunuz. Bu arada arkadaşlar bu pizza yeri sadece burada yok. Şehrin bazı taraflarında da mevcut. Buraya geliyoruz arkadaşlar. Buraya t/menu yazıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi buraya hoş bir sayfa karşılıyor bize. Burada arkadaşlar yiyecekler ve içecekler mevcut. Örneğin bir tane buzlu kola alalım. Evet, bir tane aldık. Bir tane de hamburger alalım. Bu şekilde arkadaşlar bir yemek paneli mevcut. Güzel ve hoş görünüşlü. Neyse şuradan bir çıkalım. Diğer sitemize geçelim. Arkadaşlar hazır buradayken şu mesleği de göstereyim. Böyle bir mesleğimiz mevcut. Bu arada bu şehrin birçok yerinde mevcut. Sadece burada değil. Neyse bunu sol tık yapıyoruz. Karşımıza şöyle bir görüntü çıkıyor. Bu arkadaşlar sosis mesleği. Öyle adlanıyor. Neyse deneyelim mi? Bizden bir sipariş istemiş. Ne diyor burada? Tam tahıllı ekmek. Hangisi kardeşim tam tahıllı ekmek? Heh, buymuş. Tamam. Sosis. Acılı sosis. İçecek diyor. Küçük boy bardak. Küçük boy bardak hangisi buymuş? Şuradan da içeceğe gelelim. Fanta diyor. Ve şunu basılı tutalım. Basılı tuttuk. Aynen. Şimdi kardeşim senin siparişlerin hazır. Şimdi arkadaşlar siparişleri hazır ettikten sonra şu adamı direkt aynı şekilde sol tık yapıyoruz. Gördüğünüz gibi şuradan bize bir para veriyor. Bu mesleği yaparak arkadaşlar para kasabilirsiniz bu meslekten. Neyse diğer mesleğe geçelim. Arkadaşlar size silah kasası sistemini göstereceğim. Bir tane silah kasası alalım. Silah kasası. Rastgele silahlar çıkıyor. Şimdi aldık abi. Şöyle envantere geliyor. Ama bu envanterde silah kasasını açmak için T/ kasalar yazıyoruz. Böyle bir görüntü karşılıyor bizi. Şunu arkadaşlar aç diyoruz. Gördüğünüz gibi CSGO şeklinde silahlar çıkartıyor bize. CSGO mantığında bir şey. Bakalım hangi silah çıkacak. Denemiş olalım. Ne vardı abi? TC9 vardı. Evet, şuraya geldi arkadaşlar zaten. Neyse arkadaşlar, silah kasasından TC9 çıkardık. Bir elime alayım da deneyelim. Elime alayım deneyelim, bekle. Şöyle bir ateş edelim. Mesafesi de bayağı bir iyi ya. Dur. Niye sıkıyorum bak. Sıktı. Neyse. Diğer sitemize geçelim ananı. Bu arada oyunda AFK bırakarak da para kasabilirsiniz arkadaşlar. Nasıl dersiniz? Şu şekil. 4 saatte bir envanterinize hediye kutusu geliyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim.
Şurada arkadaşlar gördüğünüz gibi benim 4 tane hediyem var. Bunları direkt üzerine basıp açmıyoruz. T/kutu aç yazıyoruz. Şöyle bir panel karşılıyor bize. Kutu aç'a basıyoruz. Örneğin 1000 TL kazandım. Dur bir tane daha açayım. Aynen. Yanlış yazdım. Bir tane daha açtım. Yine 1000 TL kazandım. Bir tane daha aç abi. 2000. Güzel işte arkadaşlar. Şu şekilde para kasabilirsiniz. AFK bırakarak. Neyse diğer sisteme geçelim. Ve şu galeri sisteminden bahsedeyim. Buraya geliyoruz. Tabi burada araçlar yok. Şurada bir tane karı var. Oraya sağ tık yapıyoruz. Araç satın alıyoruz. Sol tarafta bir panel karşılıyor bizi. Şurada diyelim araçları görüntülemek istiyorsunuz. Öyle direkt üzerine tıklıyorsunuz. Burada araçları görüntüleyebiliyorsunuz. Bu şekilde istediğiniz arabayı alabilirsiniz. Böyle bir galeri sistemimiz mevcut. Yani arabaları bu şekilde alabilirsiniz. Direkt satın al basarak. Örneğin bir tane alayım. Göstereyim. Evet. Param eksildi. Şu şekilde arıyorsunuz arabayı. Buraya geliyor direkt zaten arabanız. Aldığınız araba. Ve dostlar şurada odunculuk mesleğimiz mevcut. Zaten herkesin bildiği meslek. Evet, oynayan herkes biliyordur bu mesleği. Normal bir odunculuk mesleği. Örneğin bir göstereyim diyeceğim de neyini göstereyim? Normal odunculuk mesleği işte arkadaşlar. Haritada zaten direkt var. Buranın konumu falan. Buraya gelerek de odunculuk mesleği yapabilirsiniz. Ve hazır buradan geçmişken arkadaşlar şu illegaller için kenevir mesleğini göstereyim. Bu sistemi zaten kanalımda tanıtmıştım. Kanalda girip izleyebilirsiniz. Şimdi adım adım göstermeyeceğim. Sadece böyle bir göstereyim dedim. Şuraya gelerek /kenevir yardım yazarak daha detaylı bilgiye ulaşabilirsiniz. Bu şekilde. Neyse diğer sistemimize geçelim arkadaşlar. Ve size bağış sisteminden bahsedeceğim. Buraya geliyoruz. İçeri girelim. Bahis burası direkt. Arkadaşlar buraya geldikten sonra t/kazı kazan yazıyoruz. Kazı kazan al pardon. Kazı kazan al. Böyle bir panel çıkıyor karşımıza. Bunu direkt alıyoruz. Mesela aldık diyelim. Şimdi bunu nasıl kullanacağız? Kazı kazan boşluk sayı örneğin. Şöyle bir çizelim. Evet. Bu şekilde de paranızı katlayabilirsiniz. Ya 500 TL'yi aldım da zarara girdim. Ama daha yüksek paralar da çıkıyor arkadaşlar. Tekrar bir kazı kazan aldım. Yanlış söyledim. Şimdi ikinci olarak da resim yazalım. Böyle bir panel de mevcut. Ama burada kazanma biraz riskli. Kazanmayabilirsiniz. Ama fiyat olarak burada çok çıkıyor. Bakalım kazandık mı?
Kazanmadık birader. Kazanamadık ya. Abi ben diğerini kullanıyorum. Sayı daha iyi bence ya. Ama resim olanında daha fazla para çıkabilir. Neyse diğer sisteme geçelim. Şurada bir turist mesleğinden bahsedeyim. Şöyle bir turist mesleğimiz mevcut. Ne diyor? Aracılardan birine binerek turist başta yazarak mesleğe başlayabilirsiniz. Neyse. Bu da sahil tarafta zaten ya. Bir deneyelim. Sarıyı alacağım direkt. Sarı daha hoş. Bindik abi. Turist başta yazalım bir. Evet. Mesleğe bu şekilde başladı. İşte bu şekilde de turist mesleğini yapabilirsiniz. Bundan da güzel bir para kasabilirsiniz bu meslekten. Güzel ve hoş bir meslek. Neyse ben bunu tam yapmayacağım. Diğer mesleğe geçelim hemen. Ve arkadaşlar diyelim şehirdesiniz, boş boş geziyorsunuz. Paranız falan var. Sıkıldınız diyelim. Şuraya geliyoruz. Artı olarak arabadayken şunu göstereyim. Şurada R'ye basarak FiveM tasarımında bir radyo sistemi mevcut. Neyse. Neyse arkadaşlar. Buraya geliyoruz. Şu bölgeye. Burası pavyon arkadaşlar. Göstereyim buraya da. Geliyoruz arkadaşlar. Sıkıldınız mı? Geliyorsunuz buraya. Buranın içerisini biraz büyüteceğiz. Daha fazla oda koyacağım. Neyse. Girelim arkadaşlar. Özel oda. Neyse buraya geldiniz. Bu yuvarlak sarıya bir girelim. Ne diyor burada? Escort kiralama sistemi. Eğer sıkıldıysanız buraya da gelebilirsiniz. <laughs> Neyse arkadaşlar burayı göstermeyeceğim. Siz gelir denersiniz. Evet arkadaşlar, açılışta sunucumuz giriş yaparak diğer sistemleri de deneyebilirsiniz. Farklı farklı sistemler de mevcut. Ben şimdi hepsini göstermedim. Siz açılışta giriş yaparak diğer sistemleri de kontrol edebilirsiniz. Dediğim gibi açılış tarihi daha belirlenmedi. Discord adresinde duyurular odasına belirlenecek. Açıklama kısmında Discord adresine gelerek duyurulardan haberdar olabilirsiniz. Görüşürüz.